Ha.
Kadir aa, orada çok kötüydüm lütfen.
Ee, bugün eve girmediler. Bugün eve girmediler. Bak Kibar Hanım da sabahtan evden bir çıktılar. Önce Ferda ablanın annesiyle gittiler. Annem, Kibar abla, Nesli. Akşam bu saat olmuş, on dakika önce eve girdiler. Nesli Hanım apar topar adama bir pilav yapmış, bir de çay koymuş. Şimdi geri gidiyoruz.
Karnını doyurdu.
Sabah ben yemeğimi yapmıştım beyefendi.
Hmm.
Karnını doyurdu ya, tamam.
Eğer yarın bir gün bu karıyı adliyenin önünde görürseniz anlayın ki kocası boşuyor.
<laughs> Boşamaz o beni tatlım, merak etmeyin.
Çocuk öper gelir inşallah.
Ne olacak gittiğiniz hocalar kuvvetli herifler ağzını bile açamıyor.
Sen o zaman ne yapıyorsun Kadir?
<laughs> Hayır bak sen anlamıyorsun. Onun kocası yok, onun kocası yok, seni aralarına almaya çalışıyorlar. Yeme bu tuzaklara, gelme.
O zaman sen ne yapıyorsun? Hanımını çok bunun bizimle takıldırmıyorsun.
Ben sizinle gezdiğim için hanımım da benimle gez.
Niye sensiz?
<laughs> Anam anam anam.
Hanımı da bizde gezer canım. Siz gezmenin tadı
Ben işteyken nereye gezerse gelsin. Akşam oldu mu ben hanımımı evde görürüm.
Tamam Nesli de, biz de aynısı yapıyoruz.
Hmm.
Allah Allah.
Akşam hani neredesiniz?
E bizim bağlayacak hiç kimsemiz yok.
Efendim. Hele aynen. Evet, reklam çekimi için ekibi de topladım. Benim ajansım da hanımlar.
Ya.
Merhaba.
Bak biz olmadan bir şey olmuyor, gördün mü?
Ya millet ajanstan oyuncu kiralıyor. Bak benim hazır komşularım var.
Bedava.
Duvara attım mı yapışıyorlar, her yere yakışıyorlar. Maşallah sübhanallah ya.
Bedava.